Amasya'dan merhabalar sevgili silah severler avcılar. Şimdi e, Kay- e, Konya'da deri işi yapan Gökhan Şişli kardeşimiz var. Alfagun. Ondan kendimiz için bir takım siparişler vermiştik. Şimdi neler gelmiş bir açalım kutumuzu. Gökhan kardeşim bize neler yapmış. Bunu da hemen şu şekilde bir bakalım neler çıkacak. Bu herhalde telefon kılıfı, cüzdan, yine bir cüzdan daha. Bizim yaka peçlerimiz, Ahmet abimiz için yapmış olduğu kılıf, yine bizim için yapmış olduğu bir kılıf tüfeğimiz için. Yine yeni tüfeğimiz için de bir adet on iki kalibre için de olabilir. Aslı kayışı kılıfı, fişeklik. Yine şu şekilde e, çeşitli logolarımız. En merak ettiğimiz de tişört siparişi vermiştik. Biraz yaklaşabiliriz böyle. Bu da bizim çekimlerimizde giymek için kendi imkanlarımızla parasını vererek yaptırmış olduğumuz şöyle e, tişörtlerimiz, kendisine gönderdik parasını. Bizim için yaptı, gönderdi. Dört renk. Şu şekilde mavi, gri, şöyle. Gökhan kardeşimize teşekkür ederim.